Fransa'nın Strasbourg kenti yakınlarındaki Brumath'ta Türk ailenin evinde yangın çıktı. Ailenin 3 çocuğu hayatını kaybetti. A Haber muhabiri Ömer Aydın yangının çıktığı evin önünde.
Can Okanar, Strasbourg yakınlarında Brumath kasabası burası ve cumartesi sabahı o herkesin konuştuğu elim yangın burada gerçekleşti. Bu Brumath, şöyle göstermek istiyorum, oldukça küçük bir kasaba, Strasbourg'a hemen 20 dakika mesafede ve burada tutan ve kuru ailelerinin birlikte yaşadıkları, yan yana dört evde birlikte yaşadıkları yer burası ve cumartesi sabahı burada bir yangın çıktı. Hemen evin önündeyiz şu an, görüyorsunuz yangında 3 çocuk, Kuru ailesinin 3 kızı, 12, 9 ve 6 yaşlarındaki 3 çocuk hayatını kaybetti. Çocukların arkadaşlarının getirdiği buradaki çiçekler hemen ilk göze çarpıyor. Evin girişinde posta kutularını görüyorsunuz ve tabii 4 ailenin 4 yan yana tek girişli, aynı kapıdan bir avluya girilen 4 evden bahsediyoruz ve yangın burada meydana geldi ve cumartesi sabahı 09.30 civarında ve yangının çok şiddetli ve çok hızlı büyüyen bir yangın olduğunu söyleyelim. Hemen ekranda da görüyorsunuz, yangın burada çıktı ve tabii evde anne vardı ve 4 çocuğu vardı. Anne derhal en küçük çocuğu kurtarmak için müdahale etti. Çocuğu dışarı çıkardı ve daha sonra içeriye girmek tabii ki mümkün olmadı. Can Okanar, isterseniz ailenin fertlerinden amca burada, buyurun hemen yanıma Ali Bey, hemen yanımda, onunla aslında neler olduğunu, nasıl olduğunu, efendim hoş geldiniz. Başınız sağ olsun, geçmiş olsun. Biraz şöyle alayım sizi. Nasıl oldu yangın, neler söylersiniz?
Sabah 9.30 esnasında oldu. Tabii ki yeğenim birinci çocuğu kurtardı. Öbür çocuklar da üst katta yatak odasında yatmak üzereydiler. Bu konjelatörün patlamasıyla gaz aniden yayılması ve Elektrik birden ateşlenip alevlerin birden yükselmesiyle tekrardan ikinciye giriş yapamadı. Tabii ki aile kalabalık olduğumuz için biz farklı farklı yerlerden mücadele ettik. Bir türlü içeriye girmeye zamanımız olmadı. Brumath Belediyesi itfaiyesi sağ olsunlar 7 dakika içinde geldiler. Çatıdan ve arka taraftan müdahale ettiler. Tabii ki onlar bile yeterli çalışmayı yapamadılar. Çünkü yangın aşırı hızlandı ve aşırı şiddetli bir ilerleme olduğu için sonuç iki çocuğu kaybettik o esnada. Üçüncü çocuk da dün sabah beyin ölümü gerçekleşmişti. Onu da kaybettik. Acı bir durum.
Başınız sağ olsun.
Diyecek başka bir lafımız yok.
Başınız sağ olsun. Can Okanar, Brumath'ta, Strasbourg yakınlarındaki Brumath kasabasında cumartesi günü meydana gelen yangın işte burada 3 çocuğumuzun, 3 tutan ve kuru ailesinin 3 ferdinin hayatına mal olduğu söz yeniden merkezde.